Merhaba arkadaşlar. Bugün su yolu çanta yapacağız. 5 parçadan oluşuyor çantamız. Ben bunun için 3,5 numara tığ ve küf yeşili kağıt ip kullandım. Bu benim ilk videom olacak kanalım için. Beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi başlıyoruz. İlk önce 31 tane zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Bir tanesini başlangıç zincir olarak yapıyorum. Saymıyorum. Onu düğüm attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 zincir çekiyorum. Bir zinciri de üste çıkma zinciri olarak kullanıyorum. Şimdi yaptığımız zincirlerin bu sırasına değil ters çevirip arkasında duran şu tepesinde duran bu tepesine basıyoruz. Şimdi alıyoruz, hiç üstüne basmadan sık iğne yapıyoruz. Alıyoruz tepesine, hiç üstüne almadan sık iğne yapıyoruz. Evet. Bu şekilde başa kadar geliyoruz. 31 tane zincir çektik. 30 tane sık iğnemiz olacak. Kağıt ip örmesi birazcık zor olduğu için ilk önce parmaklarınızı ağrıtabilir, su toplatabilir. Ama yavaş yavaş daha sonrasında alışıyorsunuz. Örmesi de zevkli oluyor. Çantanın duruşu da çok güzel oluyor. Kullanımı yaz için harika oluyor. Bu şekilde başa kadar sık iğnelerimizi yapıyoruz. O tepesine batmamız da altını daha güzel gösteriyor. Daha dümdüz bir görünüş sağlıyor. Bazen telleri ayrılıyor ipin ikiye, alması zor oluyor. Evet, az kaldı. Bu şekilde başa kadar geldim. 30 tane sık iğne yaptım. Daha sonra bu ipi ben yediriyorum. Onun için böyle tepesine alıyorum. Bir zinciri onun arasına geçirerek yapıyorum. Üst sıraya çıkartmış oluyorum. O ipi yedireceğim. Bir tane daha zincir çekiyoruz. Toplam 2 zincirimiz oluyor. Ve örgümüzü ters çeviriyoruz. Üzerine alıyoruz. Tam yaptığımız iki zincirin tabanına batıyoruz. Çekiyoruz, bir miktar uzatıyoruz. Buna eliniz alışacak zamanla. Üzerine alıyoruz. Hemen bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna batıp hepsini aynı anda topluyoruz. Tekrar gösteriyorum.
Üzerine alıyoruz. İlkinin dibine batıyoruz. Çekiyoruz, uzatıyoruz. Üzerine alıyoruz. Bir sonraki sık iğneye geçiyoruz. Arasında da ipi yürütüyoruz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Üzerine alıyoruz. Tabanına batıp çekip uzatıyoruz. Tekrar üzerine alıyoruz. Diğer sık iğnenin tepesine batıp hepsini aynı anda topluyoruz. Bu şekilde sıranın başına gelene kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an sıramı ben bitirdim. En son geldim, topladım. Bir zincir çekip kapatıyoruz. Bir zincir çekip üst sıraya çıkıyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz. Daha sonra bu tepelerinde hep boşluklar oluşuyor. Bu boşluklara yine aynı şekilde sık iğne yaparak bu sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Bu sıra sık iğne sıramız. Diğer tarafını su yolu yapıyoruz. Dönüşleri sık iğne olarak bitiriyoruz. Bu şekilde toplam 8 sıra örüyoruz. Sık iğne, su yolu, sık iğne, su yolu olacak şekilde 8 sıra örüyoruz. Böyle örgümü başına kadar sık iğne gidiyorum. Üst sıraya geçmede yine aynı şekilde 2 zincir çekiyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz ve üst sıraya geçiyoruz. Ben size bunun parçasının bitmiş halini de göstereyim. Parçasının bitmiş hali bu şekilde. Şöyle bir sıra. Şimdi toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu arka sırası, şu düz görünümlü olan kısmı, burası da ön kısmı, çantamızın ön kısmı. Toplam bu şekilde 5 parça örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 parça. Ben kenar iplerini bırakıyorum, en son dikim için kullanıyoruz. Bu şekilde. Çantamızı daha sonra bu şekilde yerleştirip kenar kısımlarından dikmeye başlayacağım. Bu kısımdan dikeceğiz, bu kısımdan dikeceğiz, bu kısımdan dikeceğiz, bu kısımdan dikeceğiz. Bunları başı başına getirip birleştirip dikip geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki örneği getirdim baş başına. İğnemi, kalın iğnemi geçirdim. Arkasını düğümledim. İkisini bu şekilde kapatıyorum. Başından dikmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Bir o sık iğnenin tepesinden, tepe boşluğundan batıyorum. Bir bu karşı tarafın sık iğnenin tepe boşluğundan batarak bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde.
Anlamadığınız, yapamadığınız, takıldığınız bir yer varsa Instagram adresimden de yazabilirsiniz. Bu videonun altına yorum da yapabilirsiniz. Instagram adresim hasırçantacım 6060. Oradan da yorumlarınıza cevap verebilirim. Sorularınıza dönüş yaparım. Bu şekilde başa kadar gidiyoruz. Şöyle sıkılaştıracağım. Evet. Bu şekilde örgümü ilk kısmını birleştirdim. Sağlamlaştırıyorum. Hem ipim arttı. Geri dönüş yaptım. Birazcık sağlamlaştırıyorum. İp arttığı için. Bu şekilde hem iki kat oldu. Oh, takılmadım. Allah. Evet, yeterli. Şimdi düğüm atıp ipimi koparacağım. Bu şekilde tekrar bir düğüm atıyorum. Evet. Şöyle temiz bir görüntü olsun seviyorum. Kağıt iplik olduğu için rahatlıkla kopacaktır. İlk parçamızı düzgün bir şekilde diktik arkadaşlar. Daha sonra bu tepesine geçeceğim. Şöyle şuraya diğer parçamızı, bu parçamızı birleştireceğim şimdi. Bu şekilde.
Diğer parçamızı da birleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört tarafından 5 parçayı birleştirdim. Daha sonra bunu kenarlarını kaldırarak bu iki kısmı birleştirip dikeceğim. Bu iki kısmı birleştirip dikeceğim. Bunu bir küp şekline getireceğiz. Oraları da dikelim beraber. Daha sonra yine tekrar gelelim. Bu şekilde bu kısımları dikeceğiz. Evet arkadaşlar, çantamın böyle dört kenarını da birleştirdim iğne yardımıyla. Bu şekilde. Daha sonra çantamı ters çeviriyorum. Düz yönünü çeviriyorum, yani birleştirdiğim yönden. Düz yönünü çeviriyorum. Bu şekilde. Evet. Böyle kare bir çanta oldu ama bu şekilde görünecek. Şu şekilde olacak. Daha sonra ipimizi alıyoruz. Herhangi bir noktadan sabitliyoruz. Bu sırayı 5 ya da 6 sıra olacak şekilde sık iğne örüyoruz. Ben sabitlemeyi böyle bir tane düğüm şeklinde yapıyorum. Sık iğneyi size göstermiştim zaten. Aynı yerden batıyorum. Üzerine almadan böyle tek seferde çekerek komple her yerini dolanacağız. Bu şekilde. Yine ipi altında tuttum ve ipini yediriyorum. Daha güzel bir görüntü oluyor. Kesmek yerine içinde gezdiriyorum ipini. Bu şekilde hepsinin başı belli zaten. Şöyle tam sık iğnenin tepesine yine tekrar bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Şu sık iğnenin tepesine bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Böyle. Bu şekilde. Bu sık iğnelerimiz toplam 5 tane ya da 6 tane düşünüyorum. Ördükten sonra tekrar geliriz. 5 ya da 6 sıra sık iğne olacak şekilde spiral şekilde döne döne örelim. Böyle. Daha sonra da 2 tane sap öreceğiz. Bir tane de uzun sap öreceğiz. Ve birleştirip çantamızı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sık iğnemi ördüm. Daha sonra 40 zincir çekip sapımızı yaptım. 40 tane zincir çektim, ördüm. Tekrar başına dolayıp sık iğne yaparak geri döndüm. Su yolu yaptım. Aynı model gösterdiğim ilk başlangıçtaki gibi videoyu tekrar başa sarıp böyle yapabilirsiniz. Bunu 40 taneden yaptım. 2 tanesini. Bunu 90 taneden yaptım. Uzun olan bir tane de kulp yaptım. Bunu da 90 tane zincirden yapmış oldum. Bu 90'lık kısa kulplarımız 40 zincirden oluştu. Bunları çantamızın bu sık iğne kısmına tam orta yere gelecek şekilde, mesela şu tam ikisinin başlangıcı buraya gelecek şekilde dikeceğim. Onun için şöyle bir kalın bir uçlu iğne ile ben dikiyorum. Kenarlarını da bununla birleştirdim. Bu şekilde. Şu düz gibi kabarık olmayan yeri düz oluyor. Şu kısmı tersi oluyor. Bu şekilde dikiyorum. Tam ikisinin hemen mesela şu çizgi var şurada. Bu çizginin sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.sinden hemen dikebilirim. Şimdi bunu da sayalım. Burada da mesela çizgisi var. Şurada bir çizgi var. 1, 2, 3, 4, 5.sinden şu şekilde dikeceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. sık iğnenin şu tepesinden bu şekilde dikeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Bir alttan bir üstten. Aynı renk ip olduğu için zaten hiçbir şekilde dikişiniz belli olmuyor. Şu şekilde sabitliyorum. Deri kulp da takabilirsiniz isterseniz. Deri kulp da şık oluyor. Ben bunu örgü istedim. Tamamen örgü olsun çanta istedim. Siz isterseniz deri kulp, deri askı, isterseniz örgü kulp, deri askı da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde, o sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde bir alttan bir üstten sabitliyorum. Evet. Bu kulpumu sabitledim arkadaşlar. Biraz daha sağlam olsun derseniz ikinciye dönebilirsiniz. Ben ikinciye de dönüyorum. Bu şekilde. Evet. Bitti. Düğüm atıp kapatıyorum. Onun için iç kısmını çeviriyorum. İç kısmından bir noktaya batıp çıkıyorum. Bir tane geçirdim. Tekrar bir tane geçirip düğüm atıyorum. Bu şekilde. Düğüm attım. Tekrar bir tane daha düğüm atacağım. Geçirdim. Böyle. Tekrar geçirip düğüm atıp kesiyorum. Bu şekilde. Kağıt ipi çektiğiniz an kıt kopacak arkadaşlar. Evet, burayı diktim. Şimdi burayı dikeceğiz. Bulamıyorum. İpi bulamadım. Bir saniye.
Bu şekilde kopardım. İpimi geçiriyorum. Ucuna düğüm atıyorum. Ben iki düğümle başlıyorum. Böyle. Evet. Şimdi bunu da tekrar bu çizgiden sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. şu şekilde böyle dikiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sabitledim. Yine aynı şekilde bir alttan bir üstten sık iğnenin tepe boşluğundan dikiyorum. Diğer kulpu da dikelim. Gelelim arkadaşlar. Böyle birinci kulp, ikisini de oraya dikeceğiz. Geleceğiz. Evet arkadaşlar, 5 parça ör çanta yap çantamız bitti. Bu şekilde tamamladım. İki küçük kulp, bir uzun kulp. Gayet de güzel oldu. Ben bunun içine ekstra olarak bir tane de gözlük kılıfı ördüm bu şekilde.